Annesinin minyatürü. Allah'ım çok fırtına gibi. Allah'ım çok mutlu ya. Zeliş anne sana güzel bakıyor. Şuna bak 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 bak. Şu yaramazlığa bak, dolaplarımı çizdi. Sen benim dolaplarımı niye çiziyorsun? He, orada kendini görüyor dolapta. Annen değil o, <laughs> kendinsin o. Ne oldu aşkım? Orada kedimi gördün sen. O kedi sensin diyor. Leo pek sevdi bunu. Bir zarar vermiyor ama Thor birazcık istemiyor. Bu kedi neci ya diyor. Bu yavru nereden çıktı geldi eve diyor. <laughs> Aşkım benim ya. Öyle geziniyor artık. Koşa koşa <laughs> düştü. Küçük prensesim benim ya. Oğlan mı kız mı anlayamadım daha. Prenses diyorum habire. İsimsiz. İsimsiz prenses su içecek şimdi burada. Su içme yerini de öğrendi. Böyle su içiyor. Hadi bakalım, afiyet olsun sana. Canım benim ya, kurtardım sokaktan. Suyun içinde debeleniyordu. Öl- <coughs> ölecekti neredeyse. Çok mutluyum o kediyi, bebek kediyi kurtardığım için. Annesini kaybetmiş ya da annesi bıraktı gitti, bilmiyorum artık işte. Ben de bakıyorum. Gözünde problem vardı. Krem aldık. Omuzunda bir yara vardı. Ona da şey sürüyorum. Batikon sürüyorum işte. Öyle iyileşecek. Omuzu da iyileşti. Suyu da içiyor afiyetle. Maşallah <laughs> suyun içine girdi ayakları. <laughs> Çok tatlı ya, şuna bakın. Canım benim ya. Tertemiz bakılıyor yani. Sokaktan aldım onu, güzelce banyo yaptırdım. Pirelerini topladık. Artık pire yok çocuğumda. Pire bile yok annesinin prensesinde. Değil mi kızım? Gel bakalım, oralara gidiyor. Gel. Koş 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 gel. Gel. Piş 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 piş. Piş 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 piş. Gel. Gel Zeliş anneye gel. Koş. Prenses gel. Piş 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 piş. Piş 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 piş. Gel aşkım, neredesin? Bak. Neredesin sen? Hı? Yaramazlık mı yapıyorsun öyle? Sen niye yaramazlık yapıyorsun bakayım, annenin evine girdin, Zeliş annenin evine? Hı? Tertemiz geziyorsun evimde. Mis gibi. Zeliş annen güzel bakar kedilerine, çocuklarına. Bir de küçücük minyatür bir çocuğum oldu benim de. Gözü de su akıyor canım benim, gözü çok kötü. Krem biraz iyi geldi ama zamanla iyileşecek tabii ki. Değil mi annem? Çocuğumun gözü iyi olsun da Zeliş annesi daha çok sevsin. Yani çocuğumu. Elimde et kokusu var, bak hemen kokuyu aldı. Et vereceğim çocuğuma ama daha küçüksün, yemezsin, mama yiyor. Bebek kedi maması yiyor ama süt, e, kedi toz mama aldım. Onu sevmedi, yemiyor onu.
Biberonla içirmeye çalıştım, emmedi ama tabakta yalatıyor mu sevmedi. Mama yiyor ama küçücük mama aldım ona. En iyisinden yiyor yani. Anne sana en iyi mamayı aldı değil mi aşkım? Yesin de Zeliş annesine dua etsin dedim. Değil mi? Kızım dinliyor şu an beni. Gel. Hadi koş bakalım anne. Sen yaramazlık mı yapacaksın? O gözün de iyileşecek anne. Tuvalet eğitimini de alıyor. Birazcık hayır diyorum. Zeliş annesi biraz disiplinli. Hayır. Zeliş annem disipline sokuyor değil mi? Tuvalet eğitimi aldırıyoruz. İlk gün yerlere yaptı. Çişini yere yaptı. Kakasını yere yaptı ama şimdi kuma yapıyor artık. Alıştın değil mi annem? Sen beni mi dinliyorsun anneciğim? Hı? O kulaklarını yerim ben senin. Çok tatlısın sen. Küçücüksün. Ellerin minik minik. Allah'ım ne güzel yaratmış seni. O kadar güzel yaratmış ki. Ama bazı insanlar sizlere çok zarar veriyor aşkım. O insanlardan nefret ediyorum. Çünkü çok vicdansızlar. Allah'ı unutmuşlar. Hayvanlara işkence yapıyorlar. Instagram'da gördükçe böyle nefret ediyorum kötü insanlardan. Canım benim. Canımın yarısı bu, canımın yarısı. Sen bir küçücük cansın aşkım. Sen küçücük ezilirsin sokaklarda. O yüzden seni kurtardım. Canım benim. Ara- arabanın kaportasına girip gitmesin diye ev aldım çocuğu. Orada ağlıyordu. Ben sana hiç kıyabilir miyim ağlarken? Değil mi aşkım? Bir tane anne kedi vardı ama ona aldırmaya çalıştım. Almadı. Sonra onun bebeklerini zaten araba ezdi gitti. Bebekleri yakalansa yakalanmıyorlar. Sonra o kediyi de kısırlaştırdım. Şimdi çok mutluyum. Bu haftadan dört tane kedi kısırlaştırdık. Bakalım öyle öyle kedi kısırlaştırma yaptıracağım arkadaşlar. En azından yavrular arabanın altında ezilip ölmesinler. Çünkü karşılıklı yol araba dolu olduğu için tabi insanlar da görmediğinden eziliyorlar yavrular küçük küçük. Değil mi aşkım? Arabanın kaportasına girince eziliveriyor bu aşklarım. E tabi bu arada Torhumuz da geldi. Tohor. Tohor. Oğlum, yakışıklı oğlum benim bu. Su içecek. Gel bakalım şimdi ben ona biraz su açayım. Çünkü taze su içmeyi çok seviyorlar. Değil mi oğlum benim? <clears throat> Hadi iç bakalım. Dur çeşmeyi şöyle yapayım. Çok mu açmışım aşkım, dur. Dur hani ellerim tamamen bebek kedi yırttı, şuna bak. Ellerim bebek kedi yırttı. Çünkü anne sanıyor beni. O yüzden sürekli yırtıyor. Biraz tüyleri e, diken diken oldu Tuğrul'un. Çünkü bebek kediyi sevmiyor. Leo maşallah o öyle şey yapmıyor, sorun yapmıyor. O öyle bakıyor çünkü onun bebek olduğunu anladığı için. Bebeğimiz de burada. Aşkım, ne kokluyorsun orada sen? Prenses, anne, ne kokluyorsun sen aşkım? Allah'ım ne güzel tırnaklarını yaratmış, kulaklarını, kuyruklarını, çok güzel gözlerini yaratmış, tüylerini.
Her şeyi çok tatlı. Orayı yalama aşkım, ağzına kıl gelmesin gel. Gerçi temiz de. Ne yaladın aşkım öyle, gözü daha sulanıyor çocuğumun. Senin gözün sulanıyor mu aşkım? Hı? Senin o gözünü, gözünün nurlarını öperim ben, senin gözünün nurunu. Senin o gözünün nurunu öperim aşkım. Hii, annem benim çok küçücüksün. Allah'ım şu ağza bak. Burnu nokta kadar ya, dili pes pembe küçücük. Küçücüksün aşkım. Canım benim. Gözlerini kaşıyor. Birazdan kremini süreceğim. Veteriner verdi. İyi oluyor artık gözü çocuğumun, değil mi aşkım? Çocuğumun gözü iyileşsin de daha çok koşturacak. Zeliş annesine. Bakıyoruz, bunu çok güzel çiş eğitimi aldırdım. İki günde alıştı. Maşallah öyle gidiyor. E, torumuz da burada. Tor fazla su içme oğlum, sana kusuyorsun. Arkadaşlar beni takipte kalın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. <laughs> Hadi kapatalım bakalım Thor. Oğlum yakışıklı. Tamam, tüyleri diken diken oldu. Hadi koş bakalım. Koş anne. İne, ay bebek kediyi de eziyordum. Bebek kedimi de eziyordum. İn aşağı. <laughs> Bebek kediden korkuyorum. <laughs> Bebek kediye zarar veririm diye korkuyor. Yürü. Hadi oğlum maşallah aslan. Seni yakışıklı seni. Seni yakışıklı seni. Tosun bu tosun. Oğlum. Canım benim. Annem. Bakayım benim öbür tüylü nerede? Öbür tüylü buralarda. Leo ne yapıyorsun aşkım sen? Ha? Ne yedin sen bakayım bir. Bebeğin mamasını yedi herhalde. Burada eğitim veriyorum bebişe. Maması da orada. Değil mi aşkım? Hı? Leo kıllı Leon benim bu kıllı. Şu kıllı çocuğumu. Annesinin yakışıklı erkeği bunlar. Beni takipte kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Tekrar dedim galiba. <laughs> Öyle arkadaşlar, burada bitireyim artık. Oğlum benim bu çok yakışıklı bu. Bu tam tosuncuk bu tosuncuk. Tombiş. Oğlum Tahar. Tahar. Gel piş piş piş. Sen ne yapıyorsun orada? Gel. Koş. Koş anne. <laughs> Şuna Allah'ım, evin küçücük misafiri bu. Seni yakışıklı tosbik seni. Tosbik olmuş başıma. Allah'ım ya. Annem. Canım benim, beni takip ediyor arkadaşlar. Bakın beni takip ediyor. Hadi görüşürüz. Kapatıyorum burada.